Genel izleyici.
Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün sizlerle beraber Ford'un iki tane yepyeni ürünü Puma ve Kuga hakkında konuşmaya çalışacağız. Öncelikle yanımda görmüş olduğunuz yeni Ford Puma ile başlayacağız. Ama Ford deyince bir altını çizmek lazım. Sizlerle çok kısa bir konuşmak lazım. Çünkü Ford dünyanın en köklü markalarından bir tanesi. bin dokuz yüz üç yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulduğunu görüyoruz. Yani yüz on yedi yıllık çok ciddi bir geçmişe sahip. Ama benim söylemek istediğim o değil. Tabii bütün örnekleri konuşamayız ama endüstriye yaptığı önemli katkılardan bir örnek verelim. Motor sporlarına yaptığı, e, katkılardan bir örnek verelim. Ne demek istediğimizi daha iyi anlayacağınızı ümit ediyorum. Mesela baktığımızda bin dokuz yüz sekiz yılında Ford'un ilk kez otomotiv endüstrisinde otomobil seri imalatına başladığını görüyoruz. Yani bugünkü anlamda bildiğimiz bant sistemini bin dokuz yüz sekizde Ford'un Ford T modelinin imalatında kullandığını görüyoruz. Tabii Amerika'daki Ford yetkilileriyle konuştuğumuzda onların ifadesi, e, Ford T'nin bu seri imalatının, yani çok sayıda imal edilebilmesinin Amerika'nın gelişiminde de çok büyük bir önemi olduğunu söylüyorlar. Çünkü çok geniş bir kıta, insanların bir yerden bir yere gitme ihtiyaçları had safhada ve otomobillerin herkesin alabileceği hale gelmesi fevkalade önemli konulardan bir tanesiydi. İşte Ford T hem fiyatıyla hem yüksek adediyle bu ihtiyacı giderdi ve otomotivde söylediğimiz gibi ilk kez seri imalatı, e, başlatmış oldu diyebiliriz.
Bir tane de motor sporlarından örnek verelim. bin dokuz yüz altmışların Le Mans'ı, Le Mans yarışları o dönemde gerçekten de otomobil imalatçılarının üzerinde, müşteriler üzerinde çok büyük etkisi olan bir faaliyet, motor sporları yarışı. O dönemde Henry Ford'la Enzo Ferrari arasındaki çekişme, otomobillerin yarışa hazırlanması, orada bulunan karakterler gerçekten de otomotiv tarihinde önemli hikayelerden bir tanesi. Özellikle bin dokuz yüz altmış altı yılında Ford'un Le Mans'ı bir iki üç olarak tamamlaması gerçekten de çok büyük bir başarı. Bu ayrıca iki bin on dokuz yılında film haline getirildi. Ford Ferrari'ye karşı olarak izlemeyen arkadaşlarımız varsa gerçekten de çok güzel bir hikaye olduğunu söyleyeyim. Mutlaka izlesinler.
Do you think you can beat Ferrari?
Fucking try. We're lighter, we're faster, and that don't work, we're nastier. We're gonna make history.
Bugünkü haline baktığımızda dünyanın beşinci büyük imalatçısı olduğunu görüyoruz. iki bin on dokuz yılında yaklaşık dört buçuk milyon, e, otomobil imal etmiş. Yaklaşık iki yüz bin kişi Ford organizasyonunda çalışmakta. Şimdi yeni Ford Puma'yı sizlerle beraber değerlendirelim istiyorum. Uluslararası crossover denilen bir segment var. Bir tasarım çeşidi var. Crossover'lar otomobillerle, normal binek otomobillerle S U V'ler arasında bir köprü vazifesi görecek bir tasarım felsefesine sahipler. Boyutlar otomobil boyutu ama otomobilin, e, normal bir otomobile göre daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. Tabii bu da her zaman sizlerle konuşuyoruz. İç hacimde, iniş biniş rahatlığında, dik oturma ve ergonomik açıdan önemli avantajlar getiriyor kullanıcılara. Ama şunu söyleyeyim, ilk gördüğümde otomobili bana çok sevimli ve sportif bir tasarıma sahip olduğu fikrini verdi. Kaputa göre çamurlukların aynı önemli performans otomobillerinde olduğu gibi yüksek konumda başladığını görüyoruz. Daha sonra birebir çamurluğun devamı olarak tasarlanmış ön farları görüyoruz. Ön kaputa hareket veren ve bu söylediğim çamurluk ayrımını yapan iki tane her iki tarafta sert çizgi var. İç bükey düzeylerle çamurlukla entegre oluyor ve bu söylediğimiz, e, tasarım ortaya çıkıyor. E, prensip olarak da baktığımızda yüksek bir ön kaput, bu boyutta bir otomobil için yüksek bir ön kaput, ayrıca çok eğimli bir ön cam görüyoruz. Tabii bu da aerodinamik açıdan otomobilin performansına çok büyük katkıda bulunuyor. Büyük bir ön ızgara, altta yine sportifliği vurgulayacak şekilde bir alt spoiler şeklinde, e, tasarlanmış tampon sonu. Sis farları da hava alma grubunun içerisine entegre edilmiş. Yanlardan hava girişi şeklinde görülen boşluklar, yani sportif açıdan günümüzün tasarım detaylarının hepsine sahip diyebiliriz. Eğimli ön cam dedik ama burada A sütununda önemli bir detay var. O da A sütunu havada duruyormuş şeklinde tasarlanmış. Bakın tamamen aynı renkte entegre olmuyor. Arada başka parça var. Bu da otomobile gerçekten ön taraftan baktığınızda yine sevimli dediğimiz, bana öyle gelen e, tasarım felsefesine uygun oluyor. Yeni Ford Puma'nın toplam uzunluğu dört metre on dokuz santimetre, yani dört metre yirmi santimetreye yakın bir toplam uzunluğu var. Eni bir metre seksen santimetre ama aynalar hariç, aynalarla beraber iki metreye yakın bir ene sahip oluyor. Başta tasarım konuşurken otomobilin S U V tasarımına doğru yönelen bir felsefesinin olduğunu söyledik. İşte onu bize en çok gösteren ölçüde bir metre elli dört santimetre ile otomobilin yüksekliği. Ayrıca iki metre elli dokuz santimetrede aks mesafesi var. Ön ve arka teker merkezinin arasındaki mesafe iki metre elli dokuz santimetre. Şunu da söyleyeyim. Kullanmakta olduğumuz otomobil S T line, yani spor pakete sahip olan bir otomobil. Onun için çok hoş on sekiz inçlik jantlar var. Otomobile yandan baktığınızda, yani silüetini gördüğünüzde kama şeklinde genelde aerodinamik bir görüntü, e, karşınıza çıkıyor. Bir kere maksimumdan sonra az bir eğimle tavanın aşağı doğru geldiğini görüyoruz. Önemli bir konu, C sütunu çok eğimli, buna bağlı olarak arka camda yeni Ford tasarımında bunu hep görüyoruz. Bence Kuga'da da aynı felsefeyi konuşacağız. Çok eğimli, e, arka camın üzerinde çok kapasiteli bir, e, aerodinamik parça, arka spoiler olduğunu görüyoruz. Yan taraftan baktığımızda tabii geniş ve düz bir bel çizgisini görüyoruz. Aks mesafesi özellikle otomobilin boyuna göre arka tekerleği otomobilin uç noktasına çok yanaştırıyor ve bu da arka tarafın daha sportif görünmesine neden oluyor. Tabii şunları eklememiz lazım. Çamurluğun üst noktasıyla tekerlek arasında nereden baksanız bir yüz elli milimetrelik fark var. O da çamurluğu dışarıda çıkıntılı gösteriyor. Arka tarafta da aynı espri var ama onun kaynağı kabinin, yolcu kabininin V şeklinde geriye doğru daralması. Sportif görüntüde bu söylediğimiz detayların büyük katkısı var. Yeni Ford Puma ile yola çıktık. Ford Kuga'yı almaya gidiyoruz. Puma'nın iç hacmiyle ilgili konuşabiliriz ama bir tek şeyi söylemek istiyorum. O da bagaj hacmiyle ilgili. Ee, otomobil B segmenti bir otomobil olmasına rağmen konuştuk, dört metre on dokuz santimetre uzunluğu. Arka koltuklar yatırılmadan dört yüz elli altı litrelik bir bagaj hacmi var.
Koltukları yatırsanız bu bin iki yüz on altı litreye çıkıyor. Gerçekten segmentine göre çok etkileyici bir bagaj hacmi. Ama buna şunu eklemek istiyorum. Bagajın alt bölmesini kaldırdığınızda önünüze şu ana kadar çok az rastladığımız yetmiş altıya yetmiş beş kesitinde bir kutunun girebileceği şekilde tasarlanmış bir bagaj çıkıyor. yüz on beş santimetrelik, yani bir metre on beş santimetrelik uzunluğunda cisimleri yükleyebiliyorsunuz. Mesela bu bir spor aleti de olabilir. Kullanmakta olduğumuz otomobil bin santimetre küp üç silindirli benzinli turbo bir motora sahip. Ford'un EcoBoost serisinden. EcoBoost serisini daha önce sizlerle çok detaylı, e, konuşmuştuk ama özet olarak şunu söyleyeyim. Ford'un EcoBoost motorları tamamen yüksek performans ama çok verimlilik üzerine tasarlanmış motorlar. Burada da bin santimetre küplük versiyonunu görüyoruz. yüz yirmi beş beygir güç üretiyor. Ayrıca iki yüz Newton metrenin üzerinde bir tork değerine sahip. Otomobil bin üç yüz kilogram yaklaşık. bin üç yüz kilogramla ve güç ve tork değerleriyle sıfırdan yüz kilometreye yaklaşık on saniyede hızlandığını görüyoruz. Yani tasarlanan ihtiyaç, hedefler için gerçekten de çok yeterli bir rakam. yüz doksan kilometre saatin üzerinde bir maksimum sürate sahip olduğunu görüyoruz. Kullanmakta olduğumuz otomobil Puma S T Line. Şehir içinde yüz kilometrede beş nokta sekiz litrelik bir yakıt tüketimine ulaşıyor. Ama şehir dışında kullandığınızda dört nokta üç litreye düşüyor sabit süratte bu yakıt tüketim değeri. Ama ortalamaya baktığımızda dört nokta dokuz litre gibi ortalama bir yakıt tüketimine sahip. Bu nasıl oluyor? En son şunu da söylemek istiyorum. üç silindirli dedik motor. Çok tork gerekmediği zaman, çok güç gerekmediği zaman üç silindirden bir tanesini otomatik olarak otomobil iptal ediyor. Yani şöyle söyleyeyim, yedi yüz küsür santimetre küplük bir otomobille, motor hacmindeki bir otomobille hareket ediyor gibi oluyorsunuz. Tabii bu silindir iptal yöntemi son derece gelişmiş bir yöntem. Eskiden çok büyük santimetre küplü motorlarda kullanılırdı. Şimdi artık bin santimetre küplük bir motorda bile uygulanabiliyor. Bu da tabii, e, toplamda büyük bir verimlilik sağlıyor. Ayrıca, e, mutlaka bahsetmem gereken bir konu, o otomobili kullanıp, yani bu otomobilin hibrit versiyonunu kullanıp sizlerle beraber test etmeyi çok isterim. Çünkü onda da aynı motor var. yüz yirmi beş beygirlik ve yüz elli beş beygirlik versiyonları var. Ama bir de yaklaşık on beş beygirlik bir elektrik motoru var. Ama tork değeri elli Newton metrenin üzerinde. Dolayısıyla otomobil ilk kalkışta en çok tork gerektiği anda veya hızlanmalarda harekete katılıyor. Ayrıca gazdan ayağınızı çektiğinizde veya fren yaptığınızda enerji geri kazanımı sağlıyor. Bu da tabii otomobili en az yüzde otuz daha verimli hale getiriyor.
yedi ileri otomatik vites kutusu var otomobilde. Önden çeker bir otomobil. Bir de şunu söyleyeyim. Tabii otomobili kullanırken beş tane farklı sürüş modu var. Yani otomobilde crossover özelliği olduğu için kaygan zeminler için, ayrıca yol dışında kullanım için de özel sürüş modları var. Toplamda beş tane ve otomobil kullandığınız ortama göre e, bu modlar çerçevesinde ciddi karakter değiştiriyor. Direksiyonun arkasındaki vites değiştirme kulakçıkları, özellikle performans modunda kullandığınızda e, vitesleri koldan arttırıp e, azaltmak e, gerçekten de çok keyifli bir hale geliyor otomobilin kullanılmasını. Otomobilin etrafında tam on iki adet ultrasonik e, etrafı algılayan sensör var. Buna ek olarak üç tane radar sensörü var ve iki tane de bir önde bir arkada kamera sensörü var. Yani baktığımız zaman toplamda on yedi tane algılayıcı ekipmanla otomobil etrafını algılıyor. Tabii buna bağlı olarak da birçok güvenlik sistemi var. Siz diyelim ki yorgunsunuz. Ee, otomobil hareketlerden ve şeride göre hareketlerinizden bunu algılayarak yorgunluk uyarısı verebiliyor. Mutlaka vermemiz gereken bir örnek de ayarlanabilir hız kontrol ünitesi. Özellikle otoban gibi e, ortamlarda otomobili kullanırken önünüzdekiyle mesafeyi ayarlıyorsunuz. O mesafeden öndeki aracı takip ediyor. E, durursa duruyor, kalkarsa e, kalkarak devam ediyor. Yani sürücüye elektronik olarak, otonom olarak fevkalade destekte bulunuyor. Bunlara birçok örnek verebiliriz ama şimdi yaklaştık. Birazdan Ford Kuga'yı alacağız ve onu sizlerle beraber konuşmaya başlayacağız. Programımızın son bölümünde sizlerle beraber Ford'un diğer bir yeni modeli Ford Kuga'yı değerlendirmeye çalışacağız. Şu ana kadar yaklaşık iki yüz kilometre yol yaptık. Önceliklerimizi tespit ettik. Kısaca bir özetleyeceğiz yeni Ford Kuga'yı. S U V tasarımında bir otomobil. Ford ürünleri içerisinde Avrupa'da en çok satılan S U V modeli, yüz altmış bir binden daha fazla satılmış iki bin on dokuz senesinde Avrupa'da. Ayrıca Ford ürünleri içerisinde Avrupa'da satılan üçüncü model, e, Fiesta ve Focus'tan sonra. Dolayısıyla Ford için de çok önemli bir model olduğunu, e, söyleyebiliriz. Otomobilin bir önceki Kuga'ya göre daha uzun, daha geniş ve daha alçak olduğunu görüyoruz. Yani silüet olarak baktığınızda karşıdan gelen havayı çok daha aerodinamik bir şekilde karşılayacak bir gövde yapısına sahip. Az yakıt tüketmesine ve mesela içerideki kabinin ses seviyesinin düşmesine çok büyük bir katkısı var.
dört metre altmış iki santimetre olduğunu görüyoruz. Bir önceki Kuga ile karşılaştırdığınızda uzunluğu dokuz santimetreden daha fazla artmış yeni Kuga'nın. Genişliğe baktığımızda gene ciddi bir değişim görüyoruz. Yaklaşık dört buçuk santimetre, beş santimetreye yakın genişlikte bir artış var. Zaten siz de iyi algılıyorsunuzdur. Yüksekliğine baktığımızda bir metre altmış altı santimetre olduğunu görüyoruz. altı milimetrelik bir azalma var. Bir değişen ölçü daha var. Onu da söylemek istiyorum. O da aks mesafesi. Ön teker merkeziyle arka teker merkezi arasında kalan mesafe iki metre yetmiş bir santimetreye çıkmış yeni Ford Kuga'da. Bu da yirmi milimetrelik, yani iki santimetrelik bir artışı gösteriyor. Bu söylediğimiz ölçüsel değişikliklerin hepsinin iç hacim artışına e, ciddi katkısı var. Mesela bir örnek vereyim. Arka koltuklarda hem sırt açısını ayarlayabiliyorsunuz hem de ileri geri ayar yapabiliyorsunuz. En geriye çektiğinizde bacak mesafesi on beş santimetreye yakın. Gerçekten de arkada oturan insanlar açısından fevkalade önemli bir rakam. Otomobil yüksek olduğu için bagaj hacmi daha büyük oluyor. Mesela yeni e, Ford Kuga'da altı yüz elli litrelik bir bagaj hacmi var. Hiç e, arka koltukları katlamadan sadece açılarını ayarlayarak kapattığınızda ise bin altı yüz litrenin üzerinde bagaj hacmine sahip oluyor. Otomobile baktığınızda daha aerodinamik görünüyor. Artı kesinlikle daha sportif görünüyor. Hareketli iki tane önemli sert çizgisi olan ve iç bükey yüzeylerle sağa sola devam eden çizgi olduğunu görüyoruz. Çok açılı ve uzun farlar yerleştirilmiş ön tarafa. Tabii ki büyük bir ön ızgarayla ön tarafın detayını böyle anlatabiliriz. Yan tarafa baktığımızda ise çok geniş bir bel çizgisinden bahsedebiliriz. Yani hemen ön kapının arkasından başlayan ve genişleyen bir çizgiden bahsediyorum. Bu da tabii gövdeden ayrıldığı için arka, e, özellikle arka çamurlukların çok daha kuvvetli görünmesini sağlıyor. Onu söyleyeyim. Ayrıca eski Kuga'ya göre bagaj kapağının çok daha uzun olması. Bu da otomobile sportif bir hava veriyor ama bizim kullandığımız Ford Kuga S T Line paket seviyesinde. Ön kapının hemen üst tarafında e, kapı üst çerçevesinin maksimum yüksekliğe ulaştığını görüyoruz. Daha sonra çok az bir eğimle arkaya doğru gidiyor ve çok hoş bir arka spoilerle sonlanıyor. Burada önemli bir konu var. Bir önceki e, Kuga ile karşılaştırdığınızda önemli bir farklılık beşinci kapının, yani bagaj kapağının camının daha fazla eğimli olması. Sert hatlar olmadığını görüyoruz. Otomobilin kapılarının üzerinde dış bükeye gelmesi, sonra iç bükeye dönmesi, arkasındaki şu estetik grup, alt kısmındaki estetik grup çok kuvvetli tasarlanmış çamurlukları on dokuz inç jantlarla ve lastiklerle çok iyi doldurmuş olması. Bu da bence yeni Kuga'ya sportif açıdan önemli değerler katıyor.
Yeni Ford Kuga ile yola çıktık. Gerçekten de çok keyifli seyir yapıyoruz. Otomobil tamamen dijital ve bağlantılı bir otomobil. Mesela önümüzdeki gösterge tablosuna baktığınızda büyük bir gösterge tablosu, on iki nokta üç inç, e, genişliğinde ama santimetre verelim yaklaşık otuz bir santimetrelik bir genişliğe sahip. Tabii bütün fonksiyonları buradan dijital olarak ondalıklı takip edilme imkanına sahipsiniz. Ayrıca aynı bir tablet gibi sağ tarafta hemen bilgi eğlence ekranının olduğunu görüyoruz. Önemli bir konu, gözlerinizi yoldan ayırmadan süratinizi, trafik işaretlerini ve birçok fonksiyonu takip edebileceğiniz hemen, e, gösterge tablosunun üst tarafında bir yansıtıcı var. Bu da gerçekten sürüşü çok kolaylaştırıyor. Söylediğimiz gibi S U V fonksiyonlarına başta onu belirtmiştik. Çok uygun tasarlanmış bir iç hacme sahip. Kullanmakta olduğumuz yeni Ford Kuga S T Line seviyesinde mesela içinde de sportif tasarımla ilgili detaylar var. Mesela ön göğsün ortasından giden şu hat karbon fiber şeklinde yapılmış. Otomobilde otonom sürüşün alt gruplarını oluşturan çok önemli güvenlik önlemleri var. Sürücüye destek olan elektronik güvenlik sistemleri diyebiliriz bunlara. Çok kısa bunlardan da bahsetmek lazım. Ayarlanabilir hız kontrolü veya uluslararası ismiyle Adaptive Cruise Control, şerit takip sistemini, trafik işaretleri algılama sistemini, kör nokta uyarı sistemini, yani siz farkında olmadan otomobilin kör noktalarından bir araç yanaşırsa sizi uyarıyor. Mesela bunun gibi çok önemli fonksiyonları gerçekleştirebilmesi için otomobilin etrafında sensörler var. Bizim kullanmakta olduğumuz yeni Ford Kuga bin beş yüz santimetre küp hacme sahip olan turbo dizel bir motora sahip. Buna, e, Ford deyimiyle EcoBlue motora sahip. Bu da tabii motorun, e, çok verimli bir motor olmasından, yani yakıt tüketiminin ve emisyonlarının, e, göreceli olarak düşük olmasından kaynaklanıyor. Kullanmakta olduğumuz otomobil şehir içinde beş litre civarında, şehir dışına çıktığınızda tabii uygun şartlarda dört nokta bir litre civarında, ortalamaya baktığınızda, şehir içi ve şehir dışı ortalamaya baktığınızda dört nokta dört dizel yakıt tüketiyor. Gerçekten de, e, yaklaşık bin beş yüz seksen kilogramlık bir otomobilden bahsediyoruz. Çok verimli bir otomobil olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca önden çeker bir otomobil platformu, önden çeker otomobil platformu. sekiz ileri vitesli de otomatik vites kutusuna sahip. Çok beğendiğimiz bir konu var. O da vites değişimleri. Bu görmüş olduğunuz hemen orta konsolun üzerinde yuvarlak diskle vites değişimlerini yapabiliyorsunuz. Vitesleri hemen direksiyonun arkasındaki kulakçıklardan, e, kumanda edebiliyorsunuz. Bu söylediğim diskin orta tarafında manuel fonksiyonu var. Ona bastığınızda buradan vites büyütüp küçültebiliyorsunuz. Bu da tabii bazı durumlarda gerçekten keyifli hale getiriyor otomobilin sürüşünü. Motora dönelim.
bin beş yüz santimetre küp dört silindir üç bin altı yüz, üç bin beş yüz, üç bin altı yüz devirde, e, yüz yirmi beygir verdiğini görüyoruz. Ama esas önemli olan bence tork değeri. Çünkü bin beş yüz iki bin devir arasında, e, üç yüz Newton metrelik bir tork değerine sahip. Programımızın artık yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz ama Kuga'nın çok merak ettiğim bir modeli var. O da şarj edilebilir hibrit modeli. Umarım en kısa zamanda onu da test edip sizlerle paylaşma imkanı buluruz. O da iki bin beş yüz santimetre küplük içten yanmalı atmosferik benzinli bir motora sahip. Ee, ve tabii bir de elektrik motoru var. İkisiyle beraber, e, muadili bir otomobile göre yüzde otuz, e, ekonomi sağlıyor. Gerçekten de çok merak ettiğimiz bir otomobil. Elektrikli otomobil de uzun bir süre kullanabiliyorsunuz. İçten yanmalıyı hiç devreye sokmadan. İnşallah o modeli de en kısa zamanda, e, test eder, sizlerle beraber paylaşırız. Bu arada ne yazık ki programımızın süresini doldurduk. Hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken yeni Ford Kuga'nın içerisinden programımıza son veriyoruz.